Yanlış duymadık değil mi?
Ha?
Çerkez düğünü dediler. Hem de herkes davetli dediler.
Ha görünmüyor, böyle gelin bakalım.
Ne olur biz de gitsek.
Ha?
Dünya bir araya gelse bize izin vermezler.
Ayo merak etmeyin üç kardeşler, hanım sultanımızın hediyesini ben götüreceğim bu düğüne. Eğer sizler benim dediğimi yaparsanız, ben de sizler için hanım sultandan izin alırım.
Hadi Mestana.
Kulun kölen olalım.
Ha ha.
Emret, ne istersen yaparız.
Gülefşan sen sol yanağımı, <laughs> Zerefşan sen de sağ yanağımı. Oh!
Ya ben ne yapacağım Mestana?
<laughs> Ayol ben de sana öpeceğim. <laughs> Oh, hadi bakalım üç kardeşler hazır olun. Bilirsiniz hanım sultanım benim bir dediğimi iki etmez. Ha, tamam. Ayol bunlar ne güzel oynuyorlar.
Bunlar evlenmemiş kızlarla evlenmemiş erkeklerin oyunu.
Ha.
Biz de evlenmedik. Hadi oynayalım, belki bir kısmet çıkar.
Ağzınızdan yel alsın kızlar. Sizler Mutasarrıf Paşa'nın kullarısınız. Haddine mi düşmüş size bir kimsenin talip olması?
Efendim buyur, hoş geldin. Sefalar getirdin. Biz Çerkez köylülere iyiliğin çok büyüktür. Şeref misafirimiz ol.
Sağ ol Ahmet Ağa.
Efendim, baş misafirimizdir. İkramda kusur etmeyelim.
Nasılsın Mestan Ağa?
Şükürler olsun koca mıstık, sağlığına duacıyım. Ayol sen burada mıydın?
Ya, Kiraz kadın çok iyi fal bakar. İstersen sana da kızlara da baksın ha.
Bayılırım, gelin kızlar, ayol gelin.
Mestan Ağacığım, bu cadının adı Kiraz kadındır. Bilmediği şey yoktur bu şeytanın, gayipten haberler verir. Hadi kızlar, dolun etrafına.
Aa, bak bakalım kiraz kadın, benim kaç çocuğum olacak? Çocukların kaçı kız olacak, kaçı erkek?
Dünya.
Bütün kadınlar kızlar kiraz kadının yanında. Onlar gibi sen de öğrenmek istemez misin geleceğini?
İstemem.
İstemez misin? Neden?
Benim geleceğim ortada. Paşa konağında bir halayık. Parayla satılmış bir esir. Alın yazısı bile olmayan bir zavallı.
Gülnihal, dere kenarında seni gördüğümden bu yana ne kadar zaman geçti bilir misin?
Bilmem.
Nasıl bilemezsin? Gecelerdir düşümden çıktığın yok. Aklımı başımdan aldın benim.
Sus Efe. Ne olur beni kendi başıma bırak.
Düze ineli beri boş, bomboş, sıkıntıdan patlayan bir adam oldum. Ne zamanki türkünü duydum, her bir şey başka türlü oldu. Gülnihal, en son ne dediğimi anladın değil mi? Duydun değil mi?
Duysam ne olacak, duymasam ne olacak? Var git eğlencene bak Efe.
Bütün aleme perde çektim. İsterim ki alem de perde çeksin, cümlesi unutsun beni. Biz senden gayrı.
Bir benden gayrı.
Ay ne hali kız? Amanın bu cadı karı neler biliyor neler. Gel de sana da bir falcağız baksın.
İstemem Mestan'a.
Neden korktun kız?
Korkuyorum Mestan'a. Gidelim ne olur.
Amanın dostlar, bu kız da şeytanın ta kendisi galiba. Aha. Aha.
Şeytan karı! Utanmadan bir de kocamı baştan çıkarıyorsun! Kendi oynadı, benim senin kocanla bir işim yok. Al götür de kilitle evine!
Baykuş karı!
Yaptığın yuvaların haddi hesabı yok! Seni sürdüreceğim buradan! Yarından tezi yok! Seni kadıya şikayet edeceğim! Çatla patla! Daha dün gece bu beşi bir yerde yıkadı taktı boynuma!
Arabaşıya haber verin, hadi gidiyoruz kızlar, toplanın. Hadi gelin. Hadi kız, salak salak bakınma.